Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Padagos toplama geldim. Evet biraz Padagos toplayın diye o da et sigindrical Padagos. Hep dertli de. gördüğünüz gibi Kadınlar da hep toplarırlar arkadaşlar. Ben daha alandan kısım kısım topluyorum. Buradan ne bulursam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi gidelim yardım çoğu. Hem dertli. gördüğünüz gibi fazla bir şey çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Bu arada çoluk sulak kaldım. Bugün biraz toparlayan diye arkadaşlar. Ne toparlarsak diye. koluma ağrı girdi arkadaşlar. Ja, want Selamun Aleyküm Arkadaşlar Gününüz hayırlı olsun Nasılsınız Canlar Annem de burada kaba kaytıyor arkadaşlar. Kabağın çekirdeğini alıyor. Gördüğünüz gibi bahçemiz de buradan ibarettir. Sonuna geldi. Artık ne var ne yok kaldıracak. Dünyada Karşıya gittiydim arkadaşlar. Tavşanlarımı sansar boğmuş. Dört tane vardı. Dördünde almış almış gitmiş. Bugün de fırsat bulabilsem gideceğim arkadaşlar. Patrese çok zorlanmış. Çoban az önce aradı. Patrese toplarlar gel topla diye. Fırsat bulabilsem gideceğim. Bulamazsam yarına kalır. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Dünyada biraz odun kıydım. Kesilecek bu arada arkadaşlar, hızlandım biraz. Doğradım. Daha da uğraşacağım onunla. Birkaç tane şimdi doğradık. Evet canlar. Hepinize selamlar. Saygılar. Allah'a emanet olun. Sağlık çakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün biraz akşam çok iyi yattım. Saat 2 ydi. O yüzden kahvaltıya biraz geç kaldı. Bugün yükler böyle olsun arkadaşlar. Azıcık sonra da kahvaltı yapınca biber çekmeye gideceğim. Annem biber ayarlamış. Onları çekeceğim arkadaşlar. Fırsat bulabilirsem oradan da çekerim. Çay koydum. Oradan da bakalım.

Şimdi de çay kaynadıysa çay kaynamamış. Çayımızı denleyelim arkadaşlar. Ben saat sonra tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. arkadaşlar. Bugün çok geç yaptığım için kahvaltım geç kaldı arkadaşlar. Kahvaltıda sonra da biber çektim ne diyeyim? biber yaptım ya. Bakalım ülkem bir tane Bu arada gelince patatese gideceğim. Hadi gel sofrakten evler ki Çekabilirsen... çekelim ne kadar ben topladım böyle güzel çıkıyor. Mutfağımız buradan ibarettir. Tekrardan görüşmek ve buluşma üzere. çakalım arkadaşlar. Biberlerimiz annem kurutmaya koymuş arkadaşlar. Bu buradan ibaret. Sobamızı vurduk. Böyle iyi olmuyor lan. Aşağıda yukarı hiç mi koyun diyorlar şimdi. Ya lira iyi. Oradan çak. Ümit abi. Bugün de ses marketin yanında çalışıyor arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşım geldi çay içiyor. Çay demledim. Bu arada ne olup ne yaparsınız arkadaşlar? Ne işlerle meşgulsunuz? Nerelerdesiniz? Benim de soracak olursanız arkadaşlar bugün de annemi akrabaya bıraktım geldim nenemle beraber. Oradan geldim arkadaşlar telefon açtı. Arkadaş çay içmeye geliyorum diye. Buyur geldim dedim arkadaşım çay içelim. Geldik şimdi de demledik çay içiyor. Buyurun gelin hep beraber çay içelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havalar soğudu. Fazla bir dışarı çıkma şeyimiz olmuyor. Onun için sobamızı kurduk, içeri çekirdik, çekirdi diye çay, kahve. İçeride şey diyor kahve, dışarı çıkacak şey yok. Sabah geldim felaket soğuk oluyor, kara düşüyor. Saat 11'e kadar hava kötü. Bütün takipçilerime buradan selam olsun arkadaşlar. Burada videomuza son vererek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok geç yattığım için kahvaltım geç kaldı arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra da biber çektim diyeceğim. Poz biber yaptırmaya. Bakalım. Erken bir tane seçim. Bu arada gelince patatesle gideceğim. Hadi gel sopraktan Çekerde desen, çeker ne kadar çok çekemezsen şey yok Hayır topladım böyle güzel çekerim Mutfağımız buradan ibarettir Tekrardan görüşmek ve i̇şte buluşma üzere. Hoşça <laughs> arkadaşlar. Biberlerimiz annem unutmayalım kullanmış arkadaşlar. و بل دن عبارت سو موږ ورډوک Selamun Aleyküm arkadaşlar. Arkadaşım geldi çay içiyor. Çay demledim. Bu arada ne unutma ne atarsınız arkadaşlar. Ne işlerle meşgulsunuz? Nerelerdesiniz? Beni de soracak olursanız arkadaşlar. Bugün de annemi akrabaya bıraktım geldim. Nenemle beraber. Oradan geldim arkadaşlar. Telefon açtı. Arkadaş çayını içmeye geliyorum diye. Buyur gel dedim. Arkadaş, çay içelim. Geldik şimdi de demledik. Çay içi yok Buyurun gelin hep beraber çay içelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Havalar soğudu. Fazla bir yer dışarı çıkma şeyimiz olmuyor. Onun için sobanızı vurduk. İçeride çekirdik, diye çaya, kahve, içeride şey diyor, kahve, dışarı çıkacak şey yok. Sabah Sabahları ferahken soğuk oluyor, kıra düşüyor. Saat 11'e kadar hava kötü. Bütün takipçilerime buradan selam olsun arkadaşlar. Burada videomuza son vererek Allah emanet olun. Orta kalın. Görüşmek üzere. Orta kalın.